Evet, temel kavramın başlangıç kısmı biraz karışık. Üçüncü adımdayız. Değer vermeden karma sorular çözeceğiz. Karışık değer verme soruları görüyoruz. Burada da birkaç tane yöntem anlatacağım. Önemli bir bölümdür. Dikkatli dinleyelim. Hazırsanız başlayalım. Geldik yine buradayız. Hazırsanız başlayalım. Karma sorular çözeceğiz. Karışık, bak yanlış yazmışlar. Karışık değer karma soruları. Karışık değer karma sorusu ne? Karışık değer verme soruları olacak. Sizin kitapta doğru yazıyordur da burada ufak bir kelime hatası olmuş. İki tane örneğimiz var. İkisi de farklı mantıkla çözülüyor. Bunlara dikkat edin. Şu mesela çok şey bir örnek. Revaçta yani. Öğretmenler bunu anlatmayı sever. Hava atarlar hatta. Bunun yolu falan var. Şu havalı bizim için. Ben çok hava atan biri değilim. Hava atmayacağım. Normal insan gibi çözeceğim. Problem yok yani. Yani siz nasıl çözüyorsanız ben de öyle çözeceğim. Öyle hava atmayı. Bir ufak bir yol vereceğiz sadece. Şimdi burada sayma sayısı diye başlamış. Bakın şu tarz, şunu kesin bileceksin. Yani şu tarz bir soruda değer nasıl verilir? Mutlaka bilmeniz lazım. Bu her türlü de çıkabilir. Çok önemli bir şey. Mesela 3A, bunu tekrar yazmam gerekiyor. Eşittir 4B. Şu an tahta değil mi Serkan? 4B tamam. Burada 5B var. 4C var. Niye soruyorum diye merak ediyorsan tahta önüne geçiyorum ya siz görün diye. İnsanlığı gördün mü? Bak önüne geçiyorum şimdi siz görebiliyorsunuz ama şu an değil mi? Teknolojiye bakar mısın? Teknoloji çok. Biz nerelerden geldik bugün. Şimdi burada bakıyoruz. Şimdi burada değer çapraz, bak bu çok fazla dedim kullanılan bir şey. Değeri çapraz vermeniz lazım. Yani şöyle olsaydı A bölü B olsaydı mesela bu da çapraz değil. Hayır. A3, B4 olur. Direkt verirsiniz. Buna katlar olarak giderler. Ama soruda bir saniye. Şöyle sileyim. Çarpım durumunda olduğu için değeri çapraz vereceksin. Mesela A4 burada, B3 olacak. Şöyle. Burada B4, C5 olacak. B'ler ortak. Yani B sayısı hem 3 hem 4 olmayacağına göre artık katsayı düşünmeyin. B'leri eşitlemeniz lazım. 3 ve 4 nerede birleşir? 12'de. Bunu nasıl 12 yaparız? 4 ile çarparız. Bunu nasıl 12 yaparız? 3 ile çarparız. Şöyle. Çarptım kaç? 16. Burası 12 oldu. 12. Bu en küçük değerini verir size bu. Bu da kaç oldu? 15. Artık B'ler eşit oldu. Bakın B'ler aynı olacak. Bak şununla şu aynı sayı çünkü. Bunları eşitler. Yani rasyonel sayıda payda eşitler gibi düşünün. En az diye sormuş. En çok diye zaten makul olmaz. O zaman ne oldu? Kalem değiştireyim. Ne oluyorsa 16 artı 12 artı 15 oldu. 28, 43 mü oldu? Evet. Toplamı 43 gelmiş oldu. Bunu kesin bileceksiniz. Kesin bilin. Yani şu soru da çok klasik dediğim gibi. Onu da yapalım beraber. AB doğal sayı demiş. 2A artı şimdi 2A artı 3B. Kaç? 34.
Şimdi doğal sayı dediğimiz doğal sayı sıfırla başlıyor. İster A'ya fark etmez, ister B'ye 0 vererek başlayabilirsiniz. Hangisini görüyorsanız onu yapın. Ben olsam öyle yapardım. Şöyle B'yi görebiliyorum mesela. B'ye 0 versem bura gider. 2A 34 kalır. A da 17 olur. Mesela bunu gördüm. Göremezsen A'ya 0 fark etmez. O ilk sizin işlemle haşır neşir olmanızla alakalı bir şey. Yani ben B'ye 0 verince gördüm. Fark etmiyor ama. Tekrarlıyorum. A'ya 0 verebilirsin. Sonra kural burada şu. Bulduğunuz ilk değerden sonra, bak matematikte bu hep var. İlk değerden sonra bir mutlaka yol çıkar. İlk değerden sonra bulduğunuz büyük olan değeri diğer sayının katsayısı kadar azaltacaksınız. Küçük olan değeri diğerinin katsayısı kadar arttıracaksınız. Azalma bittiği anda soru biter. 17'yi 3 3 azaltacaksınız onu bak çapraz. Yani 14 yapacaksınız. Bu sıfırı da 2 arttıracaksınız. 2 olacak. Bunları yazınca da cevap 34 çıkar. Kural bu. Hatta burada kaç farklı AB'si vardır diyorsa arttırmayı hiç yapmayın. Azaltmada bitirin mesela. 3 azaltıyorum. 13, 11 pardon burası. 8, 5 ve 2. Bak daha az negatife düştü. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane değer varmış. AB ikilisi. Arttırma da yapalım. 2, 4, evet 6, 8 de 10 olmuş oldu. Toplamda kaç tane AB ikilisi vardır diye soru sormuştuk. Bunlar hep ikilidir. 17, 0, 14'e 2, 11'e 4, 8'e 6, 5'e 8, 2'ye 10 gibi toplamda 6 adet mesela AB ikilisi vardır diyoruz. Anlaşıldı mı? Kuralı bu. Çok da başka bir şey verip de kafa karıştırmaya gerek yok. Amacımız hemen mantığı öğretmek. Yani çok büyük sayı çıkarsa onun yolları var. Çok gireriz de çok gerek olduğunu şahsi olarak düşünmüyorum yani. Başlayalım. AB doğal az önceki sorunun benzeri. Şimdi bakın A burada 2 olur. B 3 olur. Aynı B 4 olur. Aynı B 5 olur. Şimdi B sayısı hem 3 hem 4 olamayacağına göre o zaman B sayısı ortak kat olarak 12 olur. Dedim anladınız mı? Bak B sayısı hem 3 hem 4 olamazsa B 12 olur. Peki B'yi nasıl 12 yaparız? Burayı 4 ile çarparız. Şöyle. Buraya 4 koyarız. Burayı 3 ile çarparız. Buraya 3 koyarız. Anlaşıldı mı? Amacımız B'yi 12 yapmak. Şimdi ne oldu o zaman? A bölü B ifadesi eşittir 8 bölü 12 oldu. Tekrar sadeleştirdi başa gelmeyin. Sabaha kadar dönmüyor orada yani. B bölü C ne olmuş oldu o zaman? Evet 12 bölü 15 olmuş oldu. Şimdi A sayımız kaç? 8. B kaçtı? 12 idi. B 12 çıktı. C de kaçı? 15. Daha küçük bulamazsınız bunları. En az diye soru soruyor. Doğal sayı zaten. A 8, B'miz 12, C'miz de 15. Bunların toplamı da kaç gelmiş oldu? Yani 35 gelmiş oldu. Cevap A şıkkı. Devam ediyoruz. Güzel bir soru. Tam sayı kelimesi var. Yani hem pozitifleri düşünmek zorundayım hem negatifleri düşüneceğim. X çarpı Y çarpı Z 100 demiş. Bak güzel bir soru. Dikkatli olalım. Bak bunu şöyle yazalım. X çarpı Y çarpı Z kaç demiş? 100 vermiş. Tamam. Demiş ki X artı Y artı Z'nin en büyük ve en küçük değerinin toplamı kaçtır diye bir soru sormuş bana. Bunu şöyle çözeceksiniz. Bakın en büyük değer diyorsa uzak vermek gerekmiyor. Üçü de artı olsun bir kere mantık olarak. O zaman bu 1 olsun. Bu da 1 olsun bu zıkımdan. Şu 100 olur.
Bu bana en büyük değerini buldurur. Yani x1, y'miz 1, z'miz 100. Yani toplamı kaç geldi yani? 102 gelmiş oldu. Bu en çok. X artı y artı en çok 102 yapar. En az nasıl bulacağım şimdi? Bak önemli burası. İki tane, o zaman bak 3 tane sayı var ya şimdi. Üçü de artı oldu şu anda. Ama en azı bulmak istiyorsam mantık olarak ikisi eksi, bir artı olursa da sonuç pozitif çıkacağı için iki tanesi eksi olsun. Eksi olan sayı en küçük olsun. Yani şöyle bir şey yapabilirsin mesela. Eksi 1 artı 1 görün diye yazıyorum. Eksi 100 yaparsanız da bunların çarpımları yine artı 100 yapabilir. O zaman da en küçük ne oldu? Eksi 1 artı 1 eksi 100 verdim. Cevap da eksi 100 olmuş oldu. Bunlar gitti. Burası anlaşıldı. Bak buna dikkat. Eksi 1 artı 1 eksi 100. Ha şöyle yapamaz. Hocam eksi 1 eksi 1 olmaz. Eksi 1 eksi 1 verirseniz eksi 100 ile beraber burası o zaman eksi çıkar. Sonucumuz pozitifmiş. İkisi eksi 1 artı olmak zorunda yani. Üçü bir de eksi olamıyor. Tamam. En büyük ve en küçük değerin toplamı kaçtır? Bak bu iki sayıyı toplarsanız da cevap kaç çıkmış olur? 2 gelmiş olur. Cevabımız Ceyhan olur. Güzel bir yorum sorusuydu. Bilginiz olsun. Devam. X, Y sayma sayısı 2x artı 5y 50 ise x'in aldığı değer toplamı kaçtır? Az önce çözmüştük benzerini. 2x artı 5y 50 diyorum. Sayma sayısı 1 ile başlar. 1 ile başladığı için de artık 0 veremem. 0 olsa çok daha kolay görüyordum. Buna 1 versem 48, 2 versem 46, 3 versem olmuyor. Buna ilk vereceğimiz değer 5. Veya y'ye 2 verebilirsiniz. O farkı onu ben size bırakıyorum. Çünkü onu nasıl görürseniz yani. Çok uzayacağını düşünmüyorum zaten. Bu 5 oldu. 10 yapar. 10 çıkarırsam 40. 5 kere 8 40. Bu da 8 oldu. Bulduğumuz küçük değer diğer sayının kat sayısı kadar artarken bulduğumuz büyük değer diğer sayının kat sayısı kadar ne yapacaktı? Azalacaktı. Yani 5, 5, 5 artarken 8, 2, 2 azalacak. Yani 6 olacak. 5 artacak 15, 2 azalacak 4. 5 artacak 20, 2 azalacak 2. 5 artacak 25, 2 azalacak 0 olmaz. Neden? Çünkü ne sayısıydı bunlar? Sayma sayısı. 1 ile başlıyordu. Toplam ne sormuş? Toplam sormamış. İkisini alacağı değerler toplamı sormuş. 5 şu var. Niye arttırdım anladın mı? Normalde arttırmama gerek yok. Azaltmayla bitirecektim ama kaç farklı AB ikisi veya XY ikisi var deseydi böyle bitirdim. Burada bitiremem. Toplamam gerekiyor değerleri. Şunları toplarsam da 30, 45, 50 mi yapar? Evet. Cevabımız 50. Yani Ceyhan gelmiş. Bu bölümle ilgili son sorudayız. Güzel bir yeni nesil soru ilave ettik buraya. Yukarıda verilen 3 ve 4 bölüme ayrılmış iki çarktan birinci çark x kez, ikinci çark y kez tam tur çevrildiğinde okların göstermiş olduğu bölme sayılarının toplamı 96 oluyor. Buna göre x'in alacağı kaç farklı sayma sayısı vardır diye soru sormuş. Bakın bu x konuşamıyorum. X kez döndü. Bakın burada 3 bölme var.
Her döndürmede 3 bölme gösterir ok. Ama normalde birinci kezde önce maviyi gösteriyor. Bak sonra turuncu, sarı tekrar maviye geliyor. Ama bak burada şunu atlamamız lazım. İlk ok başlarken maviyi göstererek başlıyor. Ok hiç yok değil yani. O bir mesela gösterimi sayacak. Sonra 3 3 gidecek. Şöyle yapmanız lazım. X kez döndürüldü ya. Tam tur olarak döndürüldü. Bir gösteriyor zaten şurada mavi. Sonra artı 3 bölümü 3 çarpı x. Ok ilk şey birinci çarkta okun gösterdiği toplam bölme sayısı. O bir ilk baştaki mavi. Dedim ama sonra da turuncu sarı mavi. Turuncu 3'er 3'er gidiyor yani. Devam, diğeri de aynı. Artı 1 gösteriyor. Hiç güzel yazamadım Serkan. Değil mi? Şu güzel değil mi? Artı 1 gösteriyor. Artı diyorum. 4 çarpı y diyorum. Doğru mu? Y kez tam tur dönüyor çünkü o da. Bak sarı gösteriyor baştan. Sonra ne? Mor atıyorum mavi, turuncu tekrar sarıya dönüyor. O zaman aynı yere gelmiş oluyor yani. Şu birler önemli burada. Cevap kaçtı? Bu da 96 mıydı? Tamam. Buranın toplamı 96 gelecek. Şöyle düzenleyelim biz burayı. 3x artı 4y artı 2 eşittir 96. 2 karşıya eksi geçti. 3x artı 4y ne oldu yani? 94 oldu. Eksi geçtiği için. İşte şimdi bu soru ne oldu mesela? Bir önceki soru dönmüş oldu değil mi? Aynı soru aslında. Ama işte hikaye farklılaşınca altyapı sağlam olmadığı sürece yeni nesil soru çözmenin hiçbir anlamı yok. Söylüyorum bu. Altyapınız sağlam olacak. Hep söylüyorum yani. Önemli burası. Bunu gördük şimdi. X'in kaç farklı sayma sayısı vardır demiş. X'te 1 versem 91 4'e bölünmez. 2 versem 88 bölünür. Bak 2 verdim. 6 yapar. 6 çıkarım 88 4'e bölünür 22 yapar. Böyle gidelim biz. 22'yi 300 azaltacağım. Kaç tane sayma sayısı var dediği için azaltma yapalım bitirelim. Yani arttırmaya gerek yok. Bir de birbirinden farklı dememiş zaten. Tamam azaltalım mesela. 23 azalttım. 19. 3 azalttım Serkan. 16. 3 azalttım. 13. 3 azalttım. 10. Azalttım. 7, 4 ve 1. Doğru mudur? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane y değeri var. Bunda karşılığında 8 tane x değeri çıkacak. Yani bu bulduğumuz 8 3 şeyin cevabı. Kaç tane x değeri vardır? 8. Kaç tane y değeri vardır? 8. Kaç farklı x, y ikilisi vardır? 8. Hepsinin cevabı 8 olur. Cevap ne o zaman? A şıkkı gelmiş. Bu şekilde bir yeni nesil tarzında soru çözmüş olduk. Evet bu kısmı bitirdik. Neye başlayacağız burada? Artık konu konu. 3 bölüm böyle anlattım değer verme sorusu. Çok uzatmaya gerek yok. Konu konu ilerliyoruz. Ne diyoruz? Her zaman olduğu gibi evde nasıl kalmayın. Pekiştirme testini çözün, yanıma gelin. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.